Merhaba dostlar. Bugün analizlerimizi yapacağımız platform olan TradingView'i ufaktan tanıyacağız. Nasıl üye olacağınızı ve grafik ekranını nasıl açacağınızı göstereceğim. İlk önce Google'a TradingView diye aratıyoruz. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz. Bizi ana sayfaya yönlendiriyor. TradingView'deki araçları ve buradaki sekmelerin ne işe yaradığını başka bir videoda size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Hatta bu videoları çok sonradan izliyorsanız muhtemelen çekmiş olurum. Hemen videonun altındaki açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Şimdilik en temel şeyleri öğrenelim ki ben eğitimlerime devam ederken yabancılık çekmeyin. Hemen sağ üst kısımdaki giriş yazısına tıklıyoruz. Ardından karşımıza böyle bir ekran geliyor. Dilerseniz direkt Google, Facebook, Twitter hesabınızla bağlanabilirsiniz. Ancak e-postanız ile yeni bir üyelik açmak istiyorsanız altta bulunan üye ol yazısına tıklayın. Bu yazıya tıkladıktan sonra buradaki e-posta ikonuna tıklayın. Buraya kendi e-postanızı girin ve bir de şifre belirleyin. Ancak unutmayın ki burada belirleyeceğiniz üye adı sonradan sadece bir kez değiştirilebilecek. Bunu bilerek de bir üye adı belirleyin. Kullanım koşullarını buradan kabul edin ve bu kutucuğu işaretleyin. Ardından robot olmadığınızı doğrulayın. Bu doğrulamadan sonra hesap oluştur butonuna bastığınızda yeni üyeliğiniz ücretsiz bir şekilde oluşturulmuş olacak. Hemen sonra ana sayfanızdan üst bölümde bulunan grafik düğmesine basın. İşte bu kadar. Artık piyasaları izleyebilir ve eğitim videolarına verdiğim ödevleri, soruları ve konuları kendi grafiğinizde çalışabilirsiniz. Bu çalışmalarınız kayıtlı durur, silinmez. Böylece tekrardan gözden geçirme imkanınız olur. Grafiğinizi açtığınıza göre hemen kanalımdan teknik analiz videolarını dinleyip videolarda verdiğim uygulamaları yaparak konuları pekiştirebilir ve teknik analizi öğrenmeye başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.